Oy kanka çok çalıştık ya.
Ha?
Öp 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 öp.
Ay Yaşar. Kan-
İşler çok kötü, işler çok kötü, işler birilerini dolan.
Kanka sen burada dur, ben ikimize bir cips alayım.
Birilerini dolandırayım bari.
Kanka Berkay'la Muhammedcan çok şey iz- izine çıktılar ya. Sıkıldım ben ya.
Ben de dur, ben ikimize bir cips alayım.
Bari birilerini dolan dolandırayım. Birilerini dolandıracağım şimdi. Kim geliyor?
Tamam bana. Aa market, market kameraları varmış.
Aha bir tane polis. Aha bir tane.
Aa bizim Yaşar'ı izleyeyim şöyle market kamerasından.
Şu ne kadar abi?
Orada
Abi.
Buyurun efendim.
Bu ne kadar?
O otuz lira.
Ne?
otuz lira.
Neyse ödeyeyim bari abi. Allah Allah.
Abi sen hangi devirde kaldın?
<laughs> Al abi al.
Ver paramı. Hangi devirde kaldın beni değil ya. Yılbaşı geldi abicim ya.
<laughs> Tamam abi özür dilerim.
Allah'ım yarabbim bak ya.
o otuz lira istedi kamera. Oğlum kameralardan bakmak iyiymiş. otuz lira istedi. Kanka kameralardan baktım.
Kanka bir kanka bir gidip cips alsana, sana kaç lira diyecek.
otuz lira istedi. Kanka kameralardan baktım, ben de bir gideyim bekle. Ben daha çok şey alacağım ama.
Sen de mi git?
Ben daha çok şey alacağım, merak etme. Ya da bir, bir tek.
Tamam kanka sen sen bir tane al kanka, sen de benim gibi al.
Tamam.
Aha biri daha geliyor. Dolandırma.
Hayırlı işler abiciğim. Hayırlı işler.
Hayırlı işler, bol güneşler. Yeni saçımı da yaptım.
Teşekkür ederim. Abi bunun fiyatı ne kadar?
Bir otuz liraymış kardeşim.
Ee, ka- e, e, bir dakika. Kardeşim şu şurada beklesin iki dakika. Ben hemen geliyorum.
Abicim nereye koydun abi?
Ya kasaya koydum, tövbe yarabbim.
Abicim yok burada, deli misin nesin ya?
Ya tamam boş ver. Kanka, kanka, kanka otuz lira dedi.
Kanka yürü gidiyoruz.
Git git git, koş koş.
Hey ellerini kaldır, ellerini kaldır.
Kanun namına seni tutukluyorum. Kanun namına.
Kaldır ellerini.
Kaçın.
Kaldır.
Anam. Anam.
Dur dur dur. Sakin ol. Kaçma.
Ne oldu polis bey, ben bir şey yapmadım ya.
Sana bir şunu takayım bari, gel gel.
Fa- fazlasından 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 fiyat veriyorsun.
Abi ben yapmadım abi. Abi ben bir şey yapmadım. Abi.
Yürü.
Dur hemen sana bir şunu takayım. Tutuyorum.
Yürü.
Yürü.
Yürü. Yürü. Yürü.
Öp, öp. Hapse gireceğiz bir Ya. Ne yaptım ben, ne yaptım?
E ne yaptın sen, ne yaptın?
Sana, sana iki yıl ha iki yıl yedi ay hapis veriyorum. Gel buraya.
Oo.
İki yıl yedi ay hapis. Çık.
Kalk lan.
Yürü. Yürü. Yürü.
Buradan.
Lan gel şuraya.
Yürü içeri. Geç şuraya.
Buradan değil mi?
Gel lan aşağı gel.
Hayır, hayır.
Sen oraya layık değilsin.
Geldi. Kaçma. Kaçmaya çalışma yoksa vururum.
Geç şuraya.
İçeri. İçeri içeri. İçeri. Yavaş yavaş.
Abicim ben ne yaptım ya?
Bunu yaptın.
Ben sizinle uğraşamam.
Fazla fiyat veriyorsun her türlü.
Uyuyacağım ben.
Uyu.
Uyu bakalım.
İki yıl yedi ay hapis veriyorum sana.
Havalandırmadan Ya bir yürüyün gidin ya, tuvaletimi yapacağım, sizinle uğraşamam.
Allah Allah. Ben o tuvaleti çok iyi bilirim. <laughs>
Kanka versene cipsini yiyek bari ya.
Al kanka.
Benim silahım nerede lan? Sizi öldüreceğim.
Oh.
Lan silahım nerede benim?
Senin biz üzerini kontrol etmeyi unuttuk. Üzerindekileri bulmam lazım. Arıyorum kanka.
Ara kanka.
Oğlum benim silahım yok. Silahım
Oo bir tane. Oo bir tane. Sus. Gel. Dur.
Lan pompalı aldı, saldırıya geç.
Lan! Lan! Adam lan!
Abi çatışma çıktı.
Bırakın lan beni!
Çatışma çıktı.
Bırakın lan beni! Adamı hasretmeyin lan!
Kanka geri bas, geri bas kanka, geri bas.
Gel buraya. Kanun namına tutuklusun.
Kanka geri bas, kaçsın.
Lan! Pompalarım lan sizi!
Bizde geri basmak yok kardeşim.
Kanka. <laughs>
Allah Allah! Lan! Lan! Var ya!
Kanka dur dur.
İşte şimdi gel.
Abi senin tankın mı var?
Başlat.
Kaç lan kaç.
Vur şunu.
Kaçıyor!
Aa, ayağından vurdum bir tane.
Ben de vurdum.
Aa!
Gel buraya.
Yürüyemiyorum.
Ah kafam. Ah, ah başım dönüyor.
Yakaladım, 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 yakaladım.
Ah başım dönüyor.
Lan ne oluyor?
Aa!
Ah.
Kanka iyi misin?
Ölüyorum galiba.
Ah başım. Ah.
Kanka, kanka iyi misin?
Ah çok kötüyüm.
Gel, gel, gel.
Ah çok kötü.
Gel, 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 gel.
Kaç, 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 kaç. Keriz polisler beni görmedi.
Keriz mi? Kanka adamı da kaçırdık ya, ne yapacağız?
Lan ne oluyor lan?
Anam şimdi ben bunların önüne çıkmayayım la.
Ah.
Çıkarsam beni öldürürler.
Kanka o Kanka bari bekle kanka, burası değildi.
Bari ben şunların polis karakolunu soyayım. Nereden soyuyoruz lan? Nerede oğlum sizin şeyleri? Lan kanka polis geliyor, polis geliyor, polis geliyor.
Kanka iyi misin?
Ah. Kanka.
Dışarıdan ses geliyor kanka. İyi misin?
Pompal pompalıyla vurdu.
Lan bu polislere ne oldu acaba? Şuradan bir bakayım.
Ah, pompalıyla vurdu.
Ha ha ha, bir tane polisi akladım. Anam ben burada çıkmaz yolda kaldım.
Kanka.
Ah.
Kanka.
Kanka ayaklandım, yürü polis merkezine gidelim.
Kanka sana Tamam. Kanka al, senin yanında silah var mı?
Var kanka var.
Kanka bende pompalı var. Şimdi o pompalıyı onun ağzına sokacağım.
Dur kanka dur dur. Biz polis merkezine gidelim.
Tamam. Kanka ben de polis merkezindeki evrak...
Lan ne yapıyorsunuz lan? Şşş, buraya bakın.
Lan ne oluyor?
Ay.
Lan buraya.
O ses ne lan?
Ne bileyim. Bekle bak.
Allah Allah, hiç kimse yok.
Kanka tank... Kanka tank iyiymiş ha.
İyi kanka gel de şuna bir ulaşalım.
Bu polisler beni göremeyecek.
Kanka Kanka bizim evde bir evrak mı? E, ne bir evi? Kanka evraklar vardı. Evrakları kontrol edeceğim bekle.
Acaba şu evi çalsam ya da boş ver ya.
Lan evle. Lan evraklar yok.
Nasıl yok? Lan evraklar yok.
Evraklar yok.
Lan evraklar nerede?
Kameralara bak, kameralara, kameralara.
Kanka kameralara bak. Kanka kameralara bak hadi. Kanka parmak izi buldum. Parmak izi buldum.
Nerede?
Orada kutunun yan tarafında bakacağım bekle.
Allah kaçın. Kim var orada? O resim ne lan?
Musa. Musa. Devamı yok.
Ne?
Ha?
Musa tanıyor musun?
Kanka o benim küçüklükten arkadaşım.
Allah Allah. Bir de sen bak bakayım.
Bakayım. Musa E- Musa Ertunç.
Verdim kanka sana.
Lan bu benim küçüklük arkadaşım.
Al.
Oğlum bu polisler kimdi acaba ya?
Nasıl? Bekle kameralara bakmam lazım.
Kanka orada.
Telefonuma bak.
Nerede? Lan! Ha sen misin? Korktum. Hapisten de kaçtı. Geliyorum kanka.
Kanka atla bir devriye atalım, belki buluruz onu.
Devriye derken.
Bence de.
Anam onlar polisler mi lan?
Kanka gerçekten çocukluk arkadaşın mı?
Çocukluk arkadaşım da kanka senin saçına ne oldu?
Kanka elektroşok çarptı ya.
<laughs>
Yere yat. Tövbe yarabbim. Kanka bence, kanka bence yanlışlıkla bir ara bizim ama hiç geldiğinde hatırlamıyorum.
Kanka şurada bir şey mi var?
Kanka süse benziyor ya, boş ver.
Aynen.
Neyse boş ver.
Anam beni görmedi de.
O ses ne lan?
Lan. Şuradan geliyor. Buradan geliyor lan.
Hey sen kimsen? Kanun namına tutuklusun.
Lan böyle saçları oynuyor.
Lan.
Olmaz, fark ettiler, kaçın.
Dur.
Yaraladım. Kanka yere, yaraladım, yere yatıyor. Yaraladım.
Anladım.
Arabaya bindir, arabaya bindir.
Kanka bekle. Ku- alayım şunu. Bekle kanka.
Koyduk kanka, gel.
Tamam hadi yürü.
Arabaya binemiyorum. Kanka arabada ayağıma bir şey batıyor.
Şey oturuyor. Lan bu oturuyor. Kalk.
<laughs> Lan kalk.
Kalk oradan.
Aa!
Kalk oradan.
Ya ne yapıyorsunuz ya siz?
Atla lan arabaya çabuk.
Bin arabaya. Bin. Çabuk atla arabaya.
Bindim. Ne olmuş? Bekle, bindim. Ya.
Öyle binmeyeceksin. Direksiyona binmeyeceksin.
Tamam.
Gel şuraya. Gel.
Ha bindim.
Sonunda ya. Kanka bu, kanka bu sana, kanka bu sana biraz tanı, tanıdık gelmiyor musun? Bana tanıdık geldi.
Bana da biraz tanıdık geldi.
Allah.
Kalk.
Niye buraya gidiyorsun?
Kalk.
İn lan aşağı.
Şurada. Hala yerde yatırıyorsunuz beni ya. Bari ayağa kalk.
Senin adın ne?
Böyle.
Senin adın ne? Senin adın ne?
Niye söyleyeyim?
Kimliğini çıkart lan.
Söylemen lazım. Yoksa vururum.
Musa ne olmuş?
Ne?
Lan.
Soyadın ne soyadın?
Ertuğrul.
E- Ertunç?
Kanka.
K- kanka. Bu olamaz.
Biraz.
Uyuyacağım. Uyuyacağım. Gidin başım.
Oğlum beni, oğlum beni hatırlamadın mı? Mirhan Özeker ve Yaşar Berk Kır.
Ne alaka ya? Siz kimsiniz?
Kanka bu en son başını vurup hafızasını kaybetmişti.
Ben siz kimsiniz ya?
Ana.
Ben ne işim var benim burada?
Dur bir dakika. O da ne?